Bursa Deprem Yardım Gönüllüleri Platformu, Kahramanmaraş merkezli 11 ili etkileyen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlar için Muradiye Camii'nde mevlid okuttu.
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات.
Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Hayatını kaybedenler ve geride kalanlar için dualar edildi.
Ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Sizler de takdir edersiniz ki hem valimiz hem Büyükşehir Belediye'miz deprem bölgesinde. Bizlere de bulunduğumuz bölgelerdeki bu tür çalışmaları yapmak ve bu organizasyonların içerisinde olmak düştü. Ve biz de bugün bu organizasyonun içerisinde yer almaktan gerçekten mutluyuz. Bu organizasyonun hayata geçmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Depremin ilk günden itibaren çeşitli STK'ların bulunduğu, çeşitli büyüklerimizin bulunduğu oluşumla beraber birçok ailemize ulaştık. Bugün katılan herkese çok çok teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. İnşallah bir nebze hayır işlemişsek ne mutlu bize. Büyüklerimizin katılımıyla güzel bir program oldu. Lütfü hocamız başta olmak üzere katılım sağlayan herkese Allah bin kere razı olsun.
Şevk ile.